Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Tufan Kesmez. KPSS 2022'ye yaklaşık olarak 10 ay kadar kaldı. Ve bu 10 aylık süre zarfını en iyi şekilde nasıl değerlendirmeliyiz? KPSS'ye çalışırken nasıl hareket etmeliyiz? Bunlar hakkında birazcık konuşalım. Gelin hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben 4 tane madde yazdım. Peki bu 4 madde bize neler anlatmak istiyor? Hemen bunlar hakkında birazcık konuşalım. Birincisi, kendini korkutma. Şimdi arkadaşlar benim koçluk yaptığım öğrencilerimde bile genel bir yanılgı vardır. O da nedir biliyor musunuz? Tüm kitapları hemen alalım. Hemen alalım, görelim. Neyi nasıl yapacağımızı, neyi nasıl çözeceğimizi hepsini görelim. Ne yapıyoruz peki? Alıyoruz. Onu sipariş edelim, bunun bilmem nesini bulalım. İşte şuradan deneme alalım, buradan bunu yapalım. Arkadaşlar bu sizi yanıltır. Bu sizi korkuya iter. Siz kitapları dizdikçe siz onların o yüksekliği karşısında korkmaya başlarsınız. Öncelikle bir sakin olun. Öncelikle sakin olun. Hemen sipariş vermeyelim. Bir bakalım neye nasıl çalışmalıyız? Hangisi bize daha çok puan getirir? Hangisi üzerine daha fazla düşmeliyiz? Bunları ilk önce görmemiz lazım. Bu yüzden arkadaşlar size vereceğim en önemli tavsiyelerin başında kendinizi korkutmamanız vardır. Ben istemem. Siz de başarılı olun. O da başarılı olsun. O da başarılı olsun. Ama ilk olarak dikkat edeceğiniz nokta kendinizi buna hazır hissediyor musunuz? Buna bakmanız lazım. Gelelim ikincisine. Yol haritası oluştur. Şimdi arkadaşlar bu sadece KPSS için değil, herhangi bir sınava giriyor olabilirsiniz. ALES'e giriyor olabilirsiniz. Ya da farklı üniversite sınavlarına giriyor olabilirsiniz. Ehliyet sınavı bile olabilir. <laughs> Hani o birazcık daha kolay ama o bile olabilir. Hareket ederken her zaman yol haritanızı oluşturmanız gerekir. Peki ama nasıl? İşte kafalardaki en büyük soru işareti bu. Hemen küçük küçük yazalım. Zaten bunu ben detaylı bir şekilde nasıl plan yapmalıyız bir videosunu da çekeceğim. Ona göre de siz de hareket edebilirsiniz. Gelelim. Nasıl hareket edelim? Gireceğiniz sınavın genel yetenek ve genel kültür olarak iki kısma ayrıldığını biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar genel yetenek kısmında bir Türkçe dersimiz var. Bir de matematik dersimiz var. Favori dersimiz. <laughs> Bir de arkadaşlar şöyle küçük yazacağım çünkü. Geo. Ya da geometri dersi. Zaten geometri dersinin açıkçası 4 soru olduğu için ve konularının gerçekten öğrenilmesi zor olduğu için çoğu arkadaşımız ona çalışmayı istemiyor. Biz de onları zorlamıyoruz. Bu yüzden ben geometriyi çok fazla sizlere de hani şimdi tavsiye etmiyorum diyeceğim, yanlış anlaşılabilir ama kendinizi daha çok geliştirebileceğiniz alanlar dururken geometriyi bir tık daha aşağı almanızı öneririm.
İlk olarak başlayacağınız nokta ise arkadaşlar kesinlikle Türkçedir. Bakın, kesinlikle Türkçedir. Sizin bir sınavda atanıp atanamayacağınızı ya da o sınavın, özellikle KPSS için söylüyorum bunu, kazanıp kazanamayacağınızı belirleyen nokta Türkçe ve matematiktir arkadaşlar. Özellikle Türkçedeki paragraf soruları. Bakın, ÖSYM öyle paragraflar soruyor ki kendinizi bir anda o sorunun içine kaybedebilirsiniz. Bakın, ÖSYM artık paragraf sorularına o kadar çok önem vermeye başladı ki siz bu paragraf sorularını hepsini doğru yaptığınız andaki getirdiği puan sizi gerçekten en üstlere götürmeye başlar arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar ilk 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 noktamız Türkçe ile başlamaktır. Şimdi Türkçe'ye nasıl çalışırız? Açıkçası bunun hakkında zaten Türkçe branşına ait öğretmenlerin anlattığı videolar bulunmakta. Ama benim sizlere kendi tavsiyem olarak, kendi koçluk yaptığım öğrencilere de verdiğim tavsiye olarak ilk olarak şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, bu sınav okuma sınavıdır. Yani siz ne kadar hızlı okur ve okuduğunuzu, hızlı okuduğunuzu ne kadar iyi anlarsanız o kadar başarılı olursunuz. Bu yüzden de siz ilk olarak her zaman nereden başlamalısınız? Paragraf çözerek başlamalısınız. Bakın, ilk etapta 10 tane bile çözseniz size yeter. Hani genelde söylerler ya, her gün 50 paragraf çözün. Şimdi çalışmaya daha yeni başlayan bir insan için 50 paragraf inanılmaz korkutucu bir sayıdır. Havalar daha sıcak, tam olarak soğumadı ve siz bu sıcağa rağmen hani oturup artık güdülenmişsiniz, inanıyorsunuz. Kendinizi korkutmadan bir plan oluşturarak çalışmaya başlamışsınız ve 50 paragrafla başlıyorsunuz. Aman diyeyim arkadaşlar, böyle başlamayın. Kendinizin maksimumunu görmek için hareket etmeyin. Her zaman minimumla başlayın ki başardıkça güdülenin. Başardıkça ben daha fazlasını yapabilirim inancı içinizde doğmaya başlasın. Bu yüzden size ilk tavsiyem, özellikle soru çözmek açısından başlarsanız Türkçedir ve Türkçeden de her gün düzenli olarak 10 paragrafla başlamanızdır. Bunu her zaman söylüyorum ve her zaman da söyleyeceğim. Peki Türkçe sadece paragraf mı? Değil. Bir de biliyorsunuz ki 6 ile 8 arasında çıkan dil bilgisi sorularımız var. Dil bilgisine yani isterseniz şimdi başlayın, isterseniz de daha sonra erteleyebilirsiniz. Ama açıkçası ben Türkçe dersini ilk etapta bitirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Türkçeyi aradan çıkaralım ki sürekli soru çözelim. Hani paragraf sorularını zaten her gün ineceğiz. Bir de dil bilgisi sorularını da ara ara çözersek bilgilerimiz sürekli tazelenir ve sürekli olarak hani o bilgiyi özümseriz. Başarılı olmamız da bunun zaten bize getirdiği en büyük avantaj olur. Bir de arkadaşlar dil bilgisinden lütfen korkmayın. Yani ÖSYM'nin çıkmış sorularını incelerseniz dil bilgisi soruları gerçekten hani yapılabilir düzeyde.
Genellikle yayın evleri çok detaylı şekilde alırlar ve sizi gerçekten korkutacak seviyede sorular sormaya başlarlar. Ama ben tekrardan içinizi rahatlatmak için söyleyeyim. ÖSYM'in sorduğu dil bilgisi soruları yani çözülebilir seviyededir. İsterseniz çalışmaya başlamadan önce çıkmış sorularda bir incelersiniz. Siz de zaten benimle birlikte aynı fikirde olursunuz diye düşünüyorum. Gelelim matematik kısmına. Şimdi matematik konusu gerçekten büyük bir korkudur. Bu bizim koçluk yaptığımız arkadaşlarımızda da var. Matematiği hiç olmayan, yani hani benim temelim yok, ben lisede görmedim, ilkokulda göremedim, ortaokulda hocamız yoktu diyen arkadaşlarımız kesinlikle vardır. Çünkü biz bunları birebir de yaşıyoruz. Arkadaşlar bunun yolu aslında antrenmanlarla matematik kitapları vardır. Ya da sıfırdan zirveye isimli, yani bu metotlarda, bu konseptte olan kitaplar var. Bence ilk olarak siz bunlardan bunları temin edemeyecek düzeydeyseniz eğer almak zorunda değilsiniz. YouTube camiasında gerçekten hani matematiği hiç olmayan insanlara onlara 10 net, 15 net yaptırabilecek düzeyde çekilmiş videolar, video serileri var. Arkadaşlar lütfen bunları değerlendirin. Sizin matematikte yapabileceğiniz 10 soru, 10 net, 15 net ya sizi öyle bir noktada başarılı kılmaya başlar ki siz bile sonucunuza inanamazsınız. Lütfen matematikten korkmayın. Hatta matematiğe Türkçe ile beraber başlayın. Bakın Eylül ayı başlamak için en ideal aydır. Havaların sıcaklığı azalır. Hafiften serinlik çöker. İnsanlar okullarına gitmeye başlar. Siz bunu gördükçe zaten kendinizde bir çalışma isteğini oluşturmaya başlarsınız. Bu çalışma isteğini lütfen besleyin. Nasıl besleyeceksiniz? Türkçe paragraf çözerek ya da matematik konularına başlayarak. Bakın ÖSYM'nin sorularında, KPSS sorularında matematiğin ilk iki sayfası gerçekten çerezdir. Çerezdir. Ama siz onlardan korktuğunuz için o 10 soruyu bile o kadar gözünüzde büyütürsünüz ki istemezsiniz. Bu yüzden matematiğe ayıracağınız vakit Aralık ayına kadar, örnek veriyorum Aralık ayına kadar yapabileceğiniz soruda tüm konuları bitirin. Bakın size o 10 sorunun garantisini kendiniz verirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Bu yüzden korkmayın. Özellikle tekrar söylüyorum. İlk iki sayfayı kesinlikle çözecek seviyedesiniz. Ben size inanıyorum. Lütfen siz de kendinize inanın. Şimdi arkadaşlar gelelim arkadaşlar yol haritasının ikinci kısmına. Yani genel kültür kısmına. Genel kültür dersleri arkadaşlar çok ağırdır. Yani buradaki ağır dediğim zorluk açısından değil, konu perspektifi çok geniştir. Özellikle arkadaşlar biliyorsunuz ki tarih.
İnanılmaz bir konu havuzu var.
Özellikle
Özellikle tarihin inanılmaz bir konu perspektifi var. Açıkçası ben Eylül-Ekim aylarında tarihe başlamanızı önermiyorum. Çünkü tarih konuları gerçekten kafadan hemen uçabilecek seviyede. Çünkü yani gündelik hayatımızda çok sık kullanmadığımız bilgiler olduğu için unutabilme ihtimaliniz çok yüksek. Bu yüzden ben Eylül-Ekim aylarında özellikle hani aralığın ortalarına kadar, Aralık ayının ortalarına kadar tarih dersinin çalışılmasını kendi koçluk yaptığım arkadaşlarıma önermiyorum. Ne zaman öneriyorum? Tekrar söylüyorum. Aralık ayının ortalarına doğru. Ama siz derseniz ki yani hocam ben matematiğe hani yapabilirsiniz demenize rağmen ona ayıracağım vakti tarih konularına ayırmak istiyorum derseniz o zaman arkadaşlar yavaştan başlayabilirsiniz.
hayatımda
Ama tekrar söylüyorum. Türkçe ve matematik gibi temel konular, yani puan seviyesi daha fazla konular, daha fazla dersler dururken tarihi birazcık daha öteleyebilirsiniz. Bakın ihmal edin demiyorum. Tarihte gerçekten önemli bir ayırt edici oldu artık. Burada yapacağınız net sizi gerçekten sıralamanızda ileri ya da geri atabilecek düzeyde. Ama Türkçe ve matematik derslerinden böyle 30-35 barajını geçtikten sonra kendi çözdüğünüz deneme ya da soru bankalarında işte o zaman tarihe geçmeyi hak etmişsiniz demektir.
çıkabilecek.
Tarihe geçmeye vaktiniz gelmiş demektir. Arkadaşlar bu yüzden tarihi bu şekilde halledebilirsiniz. Zaten tarih, coğrafya ve vatandaşlık üçlüsü beraber çalışabilecek düzeydeki derslerdir. Gününüzü bölersiniz. Birazdan zaten odaklan kısmında gününüzü nasıl böleceğinizi de söyleyeceğim. Gününüzü bölersiniz arkadaşlar. Ona binaen de güzelce çalışırsınız. Gelelim eğitim bilimlerine. Arkadaşlar şimdi eğitim bilimleri KPSS sürecinde öğretmenlik alan bilgisi testine girecek arkadaşların sınavının tam olarak %20'sini etkiliyor. Şimdi burada bir yanılgı vardır arkadaşlar. Genellikle %20'sini etkilediği için eğitim bilimleri her zaman ihmal edilen bir kısma düşmüştür. Çünkü hani herkeste şöyle bir yanılgı var. Ha, eğitim bilimleri %20 etkiliyor ya. Hani ona ayıracağım vakti giderim tarihe, coğrafyaya, matematiğe, Türkçe'ye ayırırım. Çünkü neden? Genel yetenek, genel kültür %30 puan veriyor diye. Bakın arkadaşlar şimdi genel yetenek, genel kültürde 120 soru vardır. Ama eğitim bilimlerinde 80 soru vardır. Şimdi temel bir oran orantı kurduğunuz zaman 120 soruda alacağınız %30'luk dilim mi sizce daha çok puan getirir? Yoksa 80 soruda %20'lik puan getiren kısım mı daha çok puan getirir? İşte size buna dikkat etmenizi istiyorum. Bunun farkına varmanızı istiyorum. Arkadaşlar sizin hiçbir dersi ihmal etme şansınız, hiçbir dersi ihmal etmeye vaktiniz olmamalı. Olmamalı. Sizin her şeyi tek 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 çalışmanız, her konu hakkında bir fikrinizin, her konu hakkında bir ön geçmişinizin, yani bir hazır bulunuşluğunuzun olması gerekir. Bunu unutmayın. Lütfen buna binaen de bu derslere çalışın. Lütfen. Eğitim bilimlerine başlayacaksanız da hemen size, daha doğrusu Ve ben size kısa bir akış vereyim. Bunu zaten detaylı bir şekilde de ilerleyen videolarımda anlatacağım. Ama eğitim bilimlerine çalışmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle gelişim psikolojisiyle başlamanızı öneririm. Neden gelişim psikolojisi? Çünkü arkadaşlar gelişim psikolojisi gerçekten temeldir. Yani eğitim bilimleri derslerinin her an her yerinde görebileceğiniz bilgiler gelişim psikolojisi içinde yer alır. Siz bu gelişim psikolojisi dersini bitirdiğinizde ve hani bunun içerisindeki konulara gerçekten hani ayrıntılı bir şekilde hakim olduğunuzda aslında eğitim bilimlerinin çoğunu bitirmiş sayılabilirsiniz benim nazarımda. Bana inanın ki gelişim psikolojisi gerçekten bu işin temelidir. Sonra ne yaparsınız? Öğrenme psikolojisiyle devam edersiniz. Ondan sonra ne yaparsınız arkadaşlar? ÖYT dersine geçersiniz. Biliyorsunuz ki ÖYT dersi zaten 21 soru ile eğitim bilimlerinin babasıdır. <laughs> Yani çok fazla sorusu çıkar ve gerçekten çözmesi en keyifli bence derstir. Bu akışı sağladıktan sonra arkadaşlar bundan sonra ölçmeye de bakabilirsiniz, rehberliğe de bakabilirsiniz ya da programa da bakabilirsiniz. Bu üçü artık sizin kanaatinizde kalmıştır. Ama ben size eğitim bilimlerine başlayacaksanız önereceğim çalışma sırası tam olarak bu akışla olmalıdır arkadaşlar. Gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisi ve ÖYT. Lütfen siz de bu tarzda gidin. Gidin ki başarınızın gerçekten daha da artacağını görün. Benim tavsiyem budur. Uyumak size kalmış, söylemesi de bana kalmış. Evet arkadaşlar, gelelim odaklan kısmına. Odaklan kısmı arkadaşlar şöyle. Telegram grupları var, Instagram grupları var, WhatsApp grupları var, Facebook grupları var, YouTube kanalları var. Şimdi siz bu kanallara girip kendinizi motive edecek ya da kendinizin bilgi eksikliği gördüğünüz kısımlarını tamamlayacak küçük bilgiler arıyorsunuz. Bunu yapmakta haklısınız. Öğrenmek istiyorsunuz. Öğrenmenin yolu da araştırmaktır. Bunu hepimiz destekliyoruz. Ama arkadaşlar lütfen odaklanma kısmını bu pencere dışında hiçbir konuya çekmeyin. Bazı arkadaşlarımız var. Ders çalışma sürecine başladığımız an hiç yapmadığı aktiviteleri yapmaya başlıyor. Bunlardan birincisi mesela dizi izlemeye başlıyor, film izlemeye başlıyor. <laughs> Yani telefondan oyunlar indirmeye başlıyor. Ya da ne bileyim sürekli gezmek istiyor, dolaşmak istiyor, bir yerlere gitmek istiyor, sohbet etmek istiyor. Çünkü arkadaşlar siz çalışma isteğinizi, çalışma zorunluluğunuzu aslında bir nevi bastırmaya çalışıyorsunuz. Lütfen odaklanın. Başarınıza odaklanın. Hedeflerinizi yazın. Hedeflerinizi yazın. Ne istiyorsunuz? Bu hayattan ne bekliyorsunuz? Neyi kazanmak istiyorsunuz? Bunları belirtin. İşte bu saatten sonra siz başarılı olursunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü artık sizin bir amacınız var. Ve o amaca odaklanmış bir şekilde gidiyorsunuz. Lütfen bu 10 aylık 11 aylık süre zarfında Instagram'dan uzak durun.
Bakın ben silin demiyorum ya da işte akıllı telefonunuzu atın bir kenara, bunu demiyorum çünkü atamayız artık. Hani öyle bir çağdayız ki bunlardan kopamayız. Ama arkadaşlar kendinizi durdurabilecek seviyeye kadar önlemler alınız. Örneğin ben koçluk yaptığım arkadaşlarıma her zaman şu tavsiyeyi veriyorum. Instagram kullanmayı bırakamıyor musun? Tamam, uygulamasını sil. Uygulamasını sil ama telefonun internet kısmından, işte Google kısmından, Chrome kısmından oradan bağlanabilirsin. Günlük bakabilirsin. En azından bildirimlerin gelmez ve sürekli uygulamaya giresin gelmez. Çünkü neden? Sildin. Ama günlük uyumadan önce şöyle bir yatmadan önce bir tık bakabilirsin mesela. Bunları yapabilirsin. Bunlar seni engellemez. Ders çalışmanı bölmez. Ama sen sürekli olarak tam böyle 20 dakika 25 dakika ders çalıştıktan sonra tak telefonu alır sürekli kaydırmaya başlarsan ya da like'lamaya başlarsan işte hocam burada bir sıkıntı vardır. Bunu yapmamalısın. Bunu yaparsan hem kendi dikkatin dağılır hem o değerli vaktin azalmaya başlar. Senin zaten bir gün içerisinde, yani kusura bakmayın bu saat aralığı için ama minimum 6 saat ders çalışman gerekiyor. Çünkü KPSS süreci 6 saatte kurtarılabilir bir süreç. Ama arkadaşlar böyle günde 2 saat, 3 saatle yapamazsınız. Ama arkadaşlar günde 2-3 saatle yetemeyebilirsiniz. Çünkü konular gerçekten fazla ve siz bu konuları böyle Şubat, Mart aylarına kadar bitirmiş olmalısınız ki en azından hani bu online akademi ya da dershaneye giden arkadaşlar için söylemiyorum. Kendi perspektifinizle söylüyorum. Şubat, Mart aylarına kadar bitirmelisiniz ki ondan sonra sürekli soru çözümlerine geçebilin. İşte bu yüzden odaklanın. Kariyerinize, hedeflerinize, hayallerinize, geleceğinize odaklanın ve başarmaya inanın arkadaşlar. Gelelim inanca. İşte inanç odaklanmaktan sonra gelen en büyük kısımdır. İnanın. Kendinize inanın arkadaşlar. Hayalinize inanın. Eşinize, dostunuza, onlarla kuracağınız birlikteliğe, her şeye inanın. Bunlar sizin hayatınızı belirleyecek olan temel etkenlerdir. Bu yüzden inanç ya da inanmak senin elinde. Lütfen bunu başar ve sen de ben de mutlu olalım. Evet arkadaşlar, KPSS 2022 sürecine nasıl hazırlanmalıyız? Küçük bir yol haritası çizdim buraya. Daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz ders planı nasıl yapılmalıdır ya da gireceğiniz olan sınavların, GYGK'nın eğitim birimlerini daha detaylı analizlerini yapmamı isterseniz lütfen bana belirtin. Biz de tekrardan bunları konuşalım. Size iyi çalışmalar. Görüşürüz.